Arkadaşlar bugün siz merhaba, tekrar merhaba. Müzikten sesimi duymamış olabilir. Merhaba arkadaşlar. <laughs> İşte bugün sizlerle aptal mısın oynayacağız. Yani aptallık testi. Ya ilkini oynarız. Ya aslında ben önceden oynamıştım ama hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece şey hatırlıyorum ki çok zordu. Çok zor geçebiliyorum. Başlayalım o zaman. Birinci bölümden. Oyuna başlamak için buraya tıkla. Tıkladım. Zilin sesini duydun mu? Duymadım. Bu ne be? Çıkmadım diyor. Ne? Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. İkinci bölümden devam edeceğim. Böyle birinci bölümü yapayım ilk. Buraya tıkladım. Bunu tamam. 3 kere sallamakla oluyormuş. 42'ye böl ve 10 çıkar. 40'ı 2'ye böldüm. 10 çıkar. <laughs> 2'ye böldüm. Bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya. <clears throat> Bir sonraki sayıyı bul diyor. Bir sonraki sayı 2, 2, 8. Kaç eklenmiş? 6 eklenmiş. Buna 10 eklenmiş. 6, 14 ekleniyor. 10, 14 eklenmesi lazım. 14 eklenmiş. 6, 10, 14, 18. Tamam 18. 18 eklediği zaman 68. Tamam. 68 diyorum ben. Değil miymiş? 68 değil mi? Aa, 68 değilmiş. Aa, bunları tekrar geçeceğiz. Nasıl 68 değil ya? Doğru tamamla. Tamam. Tamam da 5. bölüm. İyice bir bakayım. Şöyle durarak baksam nasıl olur? 2, 8, 18, 2, 8 daha 6. 6 eklenmiş. Sonra kaç eklenmiş? 10 eklenmiş. Yani 4 buradan 4 sayı. 18, 4, 14, 10, 14 eklenmesi lazım. 14, 28, 28, 32 oluyor evet. 32'ye 18 eklesek. 32, 42, 40, 50 oluyor. Evet 50, 68. Tamam 68 değil mi?
Ben 68 diye tahmin ettim ama. 78 olsun. <laughs> Olmuyor. Arkadaşlar ben buna bakayım. Evet arkadaşlar geldim, buldum. Ama yine de şey oldu. 72'ymiş. Baştan başlayalım. Biraz düşündüm falan. Arkadaşlar bu arada şu an pazar günü gece saat 11:48 12. <clears throat> Bunlara alıştım artık. Cevap yazayım ben. Tamam. Bir porsiyon yetmeyen. Evet, indir diyeceğim. Sonra geri geleceğim. Sayıları küçükten büyüğe doğru sırala. Tamam, 16, 9, 15, 18, 27. Kardeşim geldi. Tamam, yaptım. Yanları koymak gerekiyordu sanki.
Derin nerede? Yaramazlık peşinde mi?
Ne yaptım? Nasıl ya? Tamam, geri geldim. Arkadaşlar ben bir bu bölümde... Evet arkadaşlar geldim. Şöyle. Şurada bir 6 varmış. Bu. 9, 18, ay 15, 18, bu da 27. <clears throat> Tamam. <sighs> Ağaçtaki elmaları topla. Şöyle sallayayım. Topladım. Saat 16:49. 5 bardak suyu yarım saat arayla çenen sonra biter. Dur. 8.
Şuradan yapacağım. Aa, doğru çıktı. 8, 49. 2 saat içi 9 artı 9 12. <laughs> Ters yaptım. 9 ile 9 18 olmuyor mu? Şuralarda bir sayı olabilir mi? Fırsatı kaçırma diyor ya. Nasıl ya? 18 değil mi? Ya bunu yine yapacağım. Sen gel be. 6 9 15 8. Tamam. Evet, annem bana sesleniyor. Arkadaşlar bu bitmeyecek herhalde. <laughs> Çok zor bu. Şöyle 18 yapayım. 9 tamam. 9 9 12 diyeceğim de. Şimdi ne olacak? Toplam şöyle ters çevirip yapsam nasıl olur? Olmuyor, yine olmuyor. Girme. Oh. Arkadaşlar ben şunları geçeyim mi? Geldim arkadaşlar, benim yapmayı denediğim şeymiş. Ters çevirip 12'ye basacağım. Heh, oldu sonunda. Amcayı köpek balığından kurtar. Taşı hayatta bırak. Taşı hayatta bırak. Taşı hayatta nasıl bırakayım ben? Şunları aşağı indireyim. Olur mu? Şöyle yapsam. Olmuyor. <laughs> Ya. Olmuyor ki. Olmuyor. Şöyle şunları gizlemeye çalışsam.
Olmuyor ki. Neyse arkadaşlar, ben bu şunu çözeyim de. Öyle. Evet, geldim arkadaşlar, buldum cevabını. Yani inşallah yapabilirim. Taşı hayata koyacağız. Hayat. Bunları da şöyle. Ya, sadece taşı şey yapsam oluyormuş. Ekrandaki hangi 3 sayı toplarsak 15 eder? Bir düşünmem lazım. 9 ile 6'yı toplarsak ama 3 diyor. 6 ile 5'i topla 11. Dur, 7 ile 6'yı topla zaten gitti. 8 ile 5'i topla yine gitti. Dur, 8 ile 6'yı toplasak aslında ama 14 hadi. Nasıl olacak bu ya? Tam hayat kelimesinin üstüne. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar anlamadım ben bunu. 9 olmaz bak. 7 ile 5'i toplasak kaç ediyor? 12 ediyor. 6 ile 5'i topla 11. 11. 5 5 10 15 5 10 15. Ya şunu geçmekten bıktım artık. Hangi 3 sayı? 7 ile 5 topla 12 oldu. Dur. 5 topla 11. Ama olmuyor işte. 5, 10, 15 işte. 10, 16. 7, çip, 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 çip. Çip, çip. Olmuyor ki. Arkadaşlar ben şuna bakayım. Bak. Geldim arkadaşlar. Şunu yapayım. Ya bir şey deneyeceğim ama bilmiyorum yani tam. Tamam. 3, 5, 7. Tamam. Doğru. Denklemi çözebilir misin? X, Y 11 ve Y 5 ise x'i bul. 6. Y 5 ise 6 değil mi? 6 olması lazım. Sonra ben mi aptalım?
Ya öf. Galiba ben aptalım. 5, 7, 3. X, Y 11 ve Y5 ise 3, 5, 7 <laughs> mi? 7 de değil. Arkadaşlar ben aptalım galiba. Neyse ben ona da bir bakayım. Şuralara da geçeyim de. Tamam. Buraya bir bakayım ben. Buldum arkadaşlar. X'i bulun, evet. X buymuş. X orada. <sighs> Şuralarda bir yerde bir sayı var mı? Ben de güvenmiyorum çünkü. 435. Ben bunu da bulayım. Buldum galiba arkadaşlar. Dur, yeni baştan başlayacak. Of. Of. 2 saat uğraşıyorum ya. Kapıyı kapatayım. Kapı açık kalmış. 5, 7, 3. Tamam. Bunu da X'i bulacağız. Oradaymış. X orada duruyor. Burada 3 üstü 41. Böyle olması lazım. Ya şöyle olabilir mi? 41. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Üslü sayılar dersini mi kaçırdın diyor. Ya 3 üslü 41 işte. 40. Of. Neyse arkadaşlar. Bu kadar yeter o zaman. Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Evet, kanalın adını yine değiştirdik. Gözlüklü ve saatli oldu. Bence daha uyumlu bize. Sonuçta üçümüz de gözlüklü ve saatliyiz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Önceki dediklerimi yapmayı unutmayın ve bye.